Uzun zamandır sattığım, sizlere tanıtmadığım barutlu çivi tabancası. Genelde ustalar en çok artık bu tür ürünleri tercih etmeye başladı. Bu ürünün yedek ekipmanı. Bu namluyu yağlamak için yağısı. Burada fırçası da mevcut. Ürün bu şekilde. Şurada askı kayışı mevcut. Ürün baskı yoluyla çalışıyor. Bu şekilde pistonsal. Ürünü bir tanıtalım. Ürünün bu şekilde çivileri var. Yaklaşık kutularının içerisinde 200 adet oluyor. Ürünü bu şekilde yüklüyoruz. Metalde deneme yapacağım. Evet. Artık metal oranın babasının olduğu çıkmaz. Metalle baskı yaptık. Şimdi betona direkt saplıyoruz. Evet, bu şekilde. Artık o oradan çıkmaz. Namlunun içi temizlenecek işlem yapıldıktan sonra. 2 milim belki de daha fazla sacı metale yerleştirdik. Artık bunu buradan sökemezsiniz. Epey bir uğraşmanız lazım. Gördüğünüz gibi. İsteyen arkadaşlar hayırlı olsun.